Yukarıda sembolik olarak modellenen maddelerin kimyasal türleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bir numaralı öncülde tek bir üçgen olduğuna göre tek cins tanecik var, yani atomdur. iki numaralı öncülde hep aynı cins maddeler var ama yapılarında iki farklı cins atom var. O zaman moleküldür. üçte ise sağ üst taraflarında eksi olduğu için iyon olarak ifade edilir. dört numaralı öncülde de hep aynı tanecikler var ama yapılarında iki tane daire, bir tane de kareden oluşan atomlar var. Yani farklı cins atomlar var. O zaman molekül olarak ifade edilir. Cevabımız da C şıkkı olur. Kimyasal türler arası etkileşimlerle ilgili yukarıdaki şemada bir ve iki ile gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi doğrudur? Güçlü etkileşimleri üçe ayırırız. İyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ. Zayıf etkileşimleri ise kendi içerisinde ikiye ayırırız. Hidrojen bağı ve Van der Waals bağları diye. O zaman iki numaralı yere de hidrojen bağı gelmesi gerekmekte. Cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda katman elektron dağılımı belirtilen elementlerden hangisinin Lewis nokta yapısı yanlış verilmiştir? Değerlik elektron sayısı iki olduğu için etrafına iki tane nokta koyarız. Değerlik elektron sayısı dört olduğu için etrafına dört tane tekli nokta koyarız. Değerlik elektron sayısı sekiz olduğu için neonun etrafına koyduğumuz noktaları önce tek tek koyarız. Sonra yanına geliriz beş, altı, yedi ve sekizinciyi koyarız. Bu açıdan bakıldığında bu da doğru. Ama fosforun etrafında beş tane nokta olması lazım. dört, bir tane de yukarıya koyarız beş. Potasyum doğru verilmiş. Tek bir noktası var. Cevabımız D şıkkı olur. Tabloda nikel, su, amonyak ve yemek tuzu ile ilgili bazı bilgiler yer almaktadır. Buna göre yargılarından hangilerinin doğru olduğu söylenebilir. Bu yargılara öncül öncül bakarak ilerleyelim. Bir numaralı öncülde bize diyor ki çekim kuvveti güçlü olan taneciklerin erimesi daha zor gerçekleşir. Bakıyorum güçlü olanlara bin dört yüz elli üç, bakıyorum güçlü olanlara sekiz yüz bir. Yani güçlülerin erime noktası daha zordur, daha yüksektir. Tanecikler arası etkileşimi güçlü olan maddeler yirmi beş santigrat derecede katı halde bulunur. Bakıyorum güçlü etkileşimlere. Evet, oda koşullarında katı haldeler. O zaman ikinci öncül de doğru.
üç numaralı öncüle baktığımızda moleküller arası çekim kuvvetleri atomlar arasındaki çekim kuvvetinden güçlüdür. Hayır, moleküllerin arasındaki çekim kuvveti kesik kesik çizgilerle gösterilen zayıf, atomların arasındakiler ise düz çizgilerle gösterilen güçlü etkileşimlerdir. üç numaralı öncül doğru olmaz. Cevabımız bir iki C şıkkı olur.